Sonat iyiydi ya. Vallahi doktor kızdı. Ne güzel sabit maaşımız oluyordu hacı. Bu kız niye yaşlanmıyor hacı? Koçtaşağı mı sürüyor yüzüne, ne yapıyor?
Seni yaya geçidinden aya geçen Ulvi. Ayı var.
Cana!
Seni
Nabnabi kamura.
yoğuşmalı Ulvi.
Ben bir yıldır hasta bir adama bakıyorum. Bu adam eskiden yeraltı dünyasında önemli bir yere sahipmiş. Adam ölsün diye gözünün içine bakıyorlar Cevahir. Evlilik dışı bir oğlu varmış. Oğlanı bulup buraya getirin Cevahir.
Rahat bende.
Biraz babamdan bahsetsenize, nasıl bir adam?
Yatalakmış baban ya.
Aa, araç niye hıçkırdı?
Şimdi bunun babası on iki yaşından beri görmüyor ya bu yatalak. Bunu görmüyor ya. Ben onun yerine koy. Sanki benmişim gibi.
Bu çok iyi fikir lan.
Alameti kes.
Ne kardeşi şimdi ya?
Üstelik erkek falan diyorlar.
Sen Uras'sın, Uras.
Kimsiniz lan siz?
Ulvi ben.
Allah sana giden bütün oksijenleri kessin mamana.
Bana baba de.
Baba.
Babamı duydunuz. Gidin aleme haber salın deyin ki ne? Ulvi eşeğe binip ananızı sonsuza kadar kovalayacak. Yer altını kes.
Ben seninle yatayım diyorum.
Ay, olmaz öyle şey Cevahir.
Kızın odasına gidip çıkıyorsun ya. Taciz suç kapsamına alınmış. Haberin olsun diye diyorum yani.
Hepsini öldüreceğiz. Ben zaten hep cinayetten yanayım bacanak.
Al.
Senin kanını alacağız Ulvi.
Roket atar.
O hayatımızı siker atar.
Senin beyninde eksik bir şey mi var?
Komple beyin eksik.